Neredeyim ben?
Emergency fast travel complete.
Oha!
I've got him, Vault Hunter.
Acil durum hızlı seyahat tamamlandı. O bende.
You go finish the job.
Mahzen avcısı. Sen git işi bitir. Ha, bizimkiler kurtarmış çocuk. Gidelim. Ve yeni bir yola giriyoruz. Bir an Rush öldü zannettim. Putperest solu öldür. <laughs> Order güçlerini öldür. Şimdi Putperest solu öldüreceğiz. Ama ondan önce bir kendimize bir ayar çekmemiz lazım kankalar. Şimdi hemen bir şöyle bir ayarlamalarımızı yapalım. Bu bizden değil. Şu kalkana bakalım. Bu da bizden değil. Bu, buna bakalım. Bizim kullandığımızın üstüne gelelim. Bunlara bakalım derken derken bununla hiçbir alakası alakası yok arkadaşlar. Bakalım silahlara. Ya şu silahtan elimizde yok. Onu söyleyeyim. O yüzden onu karşılaştıramayacağız. Pompalımız hemen şöyle elimizdeki pompalılarla karşılaştıralım. Oo bak bu pompalı güzelmiş işte. Bu pompalı güzelmiş. Bu pompalıyı şimdilik alalım hesabımıza. Burada başka da bir şey almamıza gerek yok. Dördüncü yere silahlarımızı hemen bir güncelleyelim. Şu silah güzel ama... E, ha pardon, o silah güzel ya. Ne bir şey yok, sıkıntı yok da no problem. O silah güzel. E, pompalı olarak bunu koydum. Başka pompalımız var mıydı bizim? Vardı ama onlar güçsüzmüş maalesef. Kankalar şansınızı kaybettiniz. Mesela taramalı silahlarımız var. Taramalılarımızdan maalesef hiçbir şekilde güçlü olabilen yok. Sniperlarımıza tekrardan göz atıyoruz. Sniperlarımızdan da yok. Tabancamız, bu tabanca seksen dokuz vuruyormuş lan. Bu seksen vuruyormuş. Nasıl oluyor? Ha pardon, bu elimiz bizim elimizdeki daha yüksekmiş zaten ya. Ya bu sevdim ama biraz garip geldi bana o tabanca. Neyse geri kalanlar böyle bu şekilde kalabilir. Nasıl bir şeymiş lan? Dur bakayım. Oo, bu güzelmiş lan aslında. Başka bir şeye ihtiyacım yok. Şimdi Putperest solunu öldürmeye gidebiliriz diye düşünüyorum. İlk bulduğum silahlar neden böyle daha güçlü sürekli? Ya o öldürsün galiba. Hayır, yanlış bastım. Ya siz benim köpeğime ne yapıyorsunuz lan? Geberin bakayım bakayım. İkiniz de gidin bakayım bakayım buradan. Dur bakayım sen şimdi gel. Oy, kalkanını tek attı lan. Yanlış yaptım. Öldü.
Ya ne yapayım ben ya? Yanlışlıkla özel gücü kullanıyorum. O da öldü. Ha? Evet. Nerede o? İşte abi pompalı dediğim budur. Her yerden vurur ya. O da öldü. Ve düşman kalmadı. Kaldı ya da kaldı bilmiyorum artık. Şunları alalım. Onları güçlendireceğiz ya. Değiştireceğiz daha doğrusu. Bu arada boğazım ağrıdı ya. Onunu avradını. Bu ne lan? Hayır ya, öldürdü bizi çocuğu. Oğlum bu bayağı kötü lan. Öldü lan. Hah. Solun hava gemisini devre dışı bırak. Bırakalım hemen. Lan inemiyor muyum orada? Cam varmış. <laughs> Oğlum solun temizlikçileri iyi. Ben sana söyleyeyim.
I can't cancel the launch from here, and there's no way to get you inside. Get closer somehow. That's your only hope for stopping it. The refueling platform. If you raise it, you should be able to reach the ship.
Yanlış silah aldım ama olsun. Öldü. Baksana.
Vault Hunter, activate the refueling platform. Quickly! It's your only path to the airship.
Evet. İşte bu oyunun bu hızlılığını seviyorum ya. Nasıl, nasıl ölmedin? Anam bombaya bak. Çok hızlı seri ateş ediyorlar ya.
Devre dışı bıraktım. Nerede düşman?
You were a mistake.
Abi etten yaratıklar daha güzel ölüyor ya.
There's no sense attempting to blow up the ship. You'd turn to goo along with it.
Tavuk gel gel gel. Nereye gidiyoruz lan biz? Ananı. Arkamdaymış lan.
If you can release the docking clamps, that should sabotage the launch sequence and buy you time to take down Saul.
Bacağını kopardım lan. <laughs> Onu var ya özel gücünle öldür koçum. Heh. Solun hava gemisini devre dışı bıraktım zaten. Daha nereye bırakacağım? Ne? Aa, pardon. Benim köpeği şey yapıyormuşum. Ben de diyorum dokunarak mı öldürdüm lan acaba ben bunu? Öldü. Sen kimsin lan bana böyle hareketler yapıyorsun? Oğlum çok ince bunlar ya. Ya bu düşman stilini çok mu aradın acaba? Ha? iki K gerçekten çok mu aradın bunu? Neredeydi? Ha. Oy. O ne lan öyle?
First clamps down.
Good. Now hurry to the others.
Tamam. Ha şunu da alayım. Bu bayağı güçlüymüş lan bu çektiğimiz şey.
We're cutting it close, Vault Hunter.
Okey söktük. Hayda bir şey. Aa gemi düştü. Ha gemi tutucuymuş o.
Perfect. The ship is out of commission.
Tamam solun gemilerini tutuyormuş.
But the Outbounders won't be out of danger until you eliminate Saul.
Yani aparat. Gemilerin park alanı gibi bir yer burası o zaman.
Say hello from me in your special way.
Oğlum bayağı güzel lan. Her silah bir şirkete ait. Belli başlı şirketler var. Yanılmıyorsam altı tane falan şirket var.
Rush, the Outbounders should be safe for now.
Ve özellikler de şirketlerin silahlarına özel
I'm headed to Sol.
Good luck.
geliyor.
Not that you need it.
O yüzden onları kontrol edeceğiz artık.
I've seen what you
Ne yapalım yani. Tamam önce bu silahı deniyorduk.
do, but be careful.
Elimizdeki silahı deniyorduk ama ikisi de aynı bunlar. Ne oluyor lan?
Losing a friend like you would be.
Bir karanlıklaştı lan ortalık. Ne oluyor?
I, I mean, there's just no way that I'm rambling a bit, aren't I?
Bela niye orada? Ben niye buradayım?
Let's leave it there for now, yeah?
Niye ben araya girdim?
I'll see you soon.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben sıkıştım ha. Oyun bug'a girdi bende. Aa oyun bug'a girdi lan. Anasının amından doğurma beni. Ha direkt yukarıdan mı doğurdun? Ha güzel. Tamam tamam güzel. Çok iyi. Direkt yukarıdan doğurdu. Ve sahne bizim arkamızdan geliyor yani.
Time to explode!
Yani vurmuyor ama bu silah. Bu silahlar vurmuyor ya.
Like you had a
Dur bakayım. Bir de diğerini alalım. Bu daha çok vuruyor lan nedense. Bunun gücü... Ay yanlış şeye bastım.
Never gets old.
Kolunu bacağını kaçtım onun. Kolunu bacağını kopardım onun.
You're basic.
Çocuklar ne yapıyorsunuz bakayım ha? Ben geldim. Lan yanlış şeye yapıştı bomba.
That cat wish they were you.
<laughs> Bak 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 bak. Geliyor. Geliyor gönlümün efendisi. Öldü. Lan oha, o neydi lan öyle? Acilen cana ihtiyacım vardı ve kullandım canımı. Bana bir şey vuruyor ama nereden vuruyor? Ha buradaymış. Amına koy, amına şeysi. Böyle de güçlü bir şeyimiz var elimizde işte. Dur üçüncü. Silah değiştirme hızı çok yavaş ya. Şu putperesti bir öldürelim artık. Yeter ya yeter. Oğlum köpeği bir değiştirdik lan. Bak bak şimdi bak. Nerede o? Gel lan buraya. Şşş. Oğlum şuna bak. Öf öf öf. Bu var ya şimdi anasını ağlatacak ortalığın, yürü. Şu anda hızlıca bir şey yükledi oyun. Evet işte bu. Solla dövüşeceğiz. Oğlum bu ne lan? Zayıfın yükümlülüğü güçlüyü beslemektir.
The obligation of the weak is to nourish the strong. You will die, and I will return to the Timekeeper's side.
Oğlum Thanos'a benzemiyor mu lan bu? Dolador Sol.
May we rule forever. My power will overwhelm you.
There's your snack, Trouble.
You're unstoppable.
Hayır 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 hayır. Koş koş koş.
How's your aim, soul?
Oğlum. Ben bunu bayağı kolay öldürüyorum. Ha dur dur dur, ver onu bana ver. Öldü ya.
Medieval life?
Gitti. Baksana bombanın yükümlülüğüne bak. Hayır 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 hayır. hayır. Bu bildiğin hiç vurmuyor ya lan. Evet kapandı. Ha. Boku yediğimizin resmidir. Kapandı gücü. Ne yapacağız? Hadi çocuğum köpecik öldür onu be ya. Tamam öldürürüz bunu ya. Bir dahaki şey gelişinde. Geldi mi? Bir şey geldi mi? Geldi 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 geldi. Nerede o? Nerede? Ha.
Soul.
Hey hey hey. Kolundaki şeylere mi vuracağım acaba? Hasarı da kapattığımız için acaba en çok nereden hasar alıyor bilmiyorum yani. Oğlum oha! Meğersem o ilk canıymış. Adamın üç tane canı var lan. Nasıl bir şey bu? Sen Thanos'u özenmişsin dayı. Hayır lan neredeyim ben? Ha şunun içinden çıkayım. Pardon, koruma için yanlış yere girdim. Pardon pardon pardon, burası burası burası. Ha. Burası burası. Ben yanlış yerdeyim, ben yanlış yerdeyim ama öldüm öldüm ben öldüm. Hayır hayır ben öldüm. Ben net öldüm ya. Nerede o? Ha. Ver ver onu bana ver.
Gotta dodge it.
Ha oh be.
Abi çekilin lan. Buraya yeşile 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 yeşile.
This is for you.
Soldaki o yeşil şeyleri bulmamız lazım. Aha buldum. Ve yeşil şeyler tamamen patladı bu arada. Yanlış şeyi bastım.
Whoa, hot potato.
Ya bomba tuşunu değiştirmem lazım diyecektim. Nereye gitti lan o? Nerede o? Ha. Aa, bunların gücünü alıyor bu pezevenk. Vay şerefsiz. Ha, burası korunaklı mı şimdi? Evet, burası korunaklı bölge. Hiç tın demiyor yani. Hop içeri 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 içeri. Hayır içeri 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 içeri. Hayır abi düştüm. Düştüm. Nerede nerede nerede? Hayır gel buraya gel. Ha. Kendi adamlarını da öldürüyor. Geri zekalı ya. Aa kaç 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 kaç. Ha. Dangalak herif kendi abi kendi adamlarına var ya katliam yaptı lan adam. Adam soykırım yaptı kendi adamlarına.
Speak to yourself.
Bunlar neredeyim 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 ne yapıyoruz şu anda, ne yapıyoruz? Dur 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 bir şeyler oluyor gördüm. Nerede nerede nerede? Nerede bu? Ha buldum.
That thing's sharp.
Ha, hayır ya yanlış şeye bastım yine yanlış şeye.
Time to explode.
Kolunda şey, yeşil şeyler var mı? Yok. Şu anda ne yapıyor ben anlamadım ki. Nerede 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 nerede? Ha buldum.
Dur dur, koluna çık kolundan. Hayır hayır hayır, hayır. Öldür onu. Nasıl ya? Abi adamın son canı bayağı buff'lı anasını satayım. Ha, nerede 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 o? O nerede? Ha gördüm.
Hey, where's my huge sword? Roll him over! The lunch is up!
Nerede o nerede? Ha. Kalkanını kırıyormuşuz.
Have yourself a feast!
Evet, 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 evet.
This is for you!
Ya ben şu etraftaki adamları öldürmem lazım önce ya.
Don't like that one bit!
Bak geliyor. Evet, bir tane daha doğuma, doğacak. Nerede doğdu acaba? Hah, nerede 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 o? O nerede? Ha.
Gonna move!
Hmm, burasındaymış. Dur. Oha, şimdi de solunu güçlendirdik. Pezevenk. Öldü lan. Uh be. Sonunda öldü ya. Ya siktir git artık amına koyayım. Öyle yerler adamı. Adamı öyle anasını sikerler işte ya. Artist. Pompalımızla bir karşılaştıralım hemen. Bizim pompalımızdan düşük. Onu söyleyeyim. Hemen sniper'la değerlendirelim. Düşük. Hemen bakıyoruz. Bunu bir alalım. Bunları dediğim gibi değerlendireceğiz. Öyle kullanacağız. Ona da Putperest Sol'un cıvatası. He, bak hala çok sıcak. Tamam.
Rush, Zadra. Saul is dead. It's finally done.
Evet gerçekten kadın bu arada soluk soluğa kaldı ya.
Hell yes! It's really over. We all owe you one.
Çok zordu.
I'll meet you back home at the launch pad.
Seninle evde lunch'ta buluşalım.
And I will stay here.
Tamam buluşuruz ya.
That amount of revelry might overwhelm.
Artistik yapmayın lan. Benim karaya yapşamayın lan. Defolun gidin.
But well done.
Hemen yeni dükkanımıza seyahat edelim bakalım. Ne oynadık ya? Baya kaç saattir? iki saattir oynuyormuşuz. Ve iki saatte anca solu öldürebildik. Şimdi sağa geçiyoruz. <laughs> Çok yoruldum ya. Evet kankalar merhaba. Bak benim köpekçiye. Canavar canavar. Harbi canavar bela oldu. Şimdi harbi bela olduk ya köpek ya. Bundan sonra artistik yapanın tenhada affı yok. Zaten yoktu da artık hiç hiç yok. Anladınız mı lan?
Ne yapıyorsunuz? Kutlama mı var burada? <laughs> Neyi kutluyoruz? Bu kutlamaya biz daha katılmayalım. Birazdan katılalım. Çünkü görevi burada bitirelim artık bence. Ne kutluyoruz lan? Vay be, bir şey kutluyorlar anlamadım ama olsun. <laughs> İyi bakalım kankalar, bu bölüm burada sona ersin. Bu köpek ne oldu benim ya? Oyunda bug'lar çok bu arada ya. Onu fark ettim yeni. Ama olsun olsun. Oha, bunların içinden artık silah da mı çıkıyor? Satarız. Woo, woo. GökhanKartal yedinin görüş açısındaydınız. Bugün sınır bölgedeydik.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.